Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Şimdi akşamüstü dama geldik. Kara yapışkanı bıraktık. Kara şafrayı bıraktık. Yani şu kara İstanbul'u var ya, onu bıraktık. Burada gösterelim. Sonra fitilliği bıraktık. Şurada, o da burada. Sonra şu iri İstanbul'u bıraktık. Diğer İstanbul'u bıraktık. Başka ne bıraktık lan? Ya uçan ne kadar varsa bıraktık arkadaşlar. Sadece içeride bir tane şu güllünün teki kaldı. Biraz kuşumuz da uçuyor havada, yalan olmasın. Hatta uçanlardan garibimiz de var. Kara bir baktı. Şu güllü de, o da kuş da. Kara müsait, diğerlerin hepsi kuş da. Şimdi hepsini toplu bir şekilde uçuracağız. Bir gelsinler. Dedik ki tadında güzel bir şekilde uçuralım bunları. Dur bir gelsinler hepsi. Öncesinden biz şurada sopamızı alalım. Etraf karışık. Burası baya bir karabalık. Biz gene de bir kanat verelim. Yabancı kimse yok. Yabancı olan da kuşu kapalı. <laughs> Şey yapalım. Dedik ki bir Oğuz abinin kuşu var. Yani tanıdıklara karışırsa da sıkıntı yok yani arkadaşlar. Kuşları Yunus uçurduğunu söyledi. Ben de merak ettim. Dur siz uçmayın. Kara yapışkan da uçuracağız. Çoğu arkadaş kuştan falan çıkart dedi de. Ben dün bir iki defa uçumunu güzel beğendim. Beyaz yapışkanımız da kalktı. Şu İstanbul'u da kaldırırsak kalkmayın siz. İstanbul'a kalk lan. Sen de kalk. Oğlum İstanbul'u adamı çıldırtma. Heh. İstanbullular burada. Dur çatırdamasın. Hepsini çünkü toplu uçurmak istiyorum. Şu bir taneyi de koyabilseydik var ya, iyi olurdu aslında. Vallahi herkesin kuşu da burada ama. Bir dakika, bir 5 dakika bekleyelim arkadaşlar. Şu herkesin kuşu bir insin. Biz de toplu güzel bir şekilde uçuralım hepsini. Kuşlarımızı yemlemeye çıktık. Lan oğlum Taner indir de bir 5 dakika uçurak lan. Kuşlarımızı yemlemeye çıktık. Dedik bari bir kanat da verelim, bir videomuzu çekelim. Bu aralar çekemiyoruz. Çektiğimizde damımızda çekiyoruz. Vallahi bir yere gidemiyoruz. Dükkanımız yeni. Bırakamıyoruz yani. Kalk lan Sanfur, kalk kalk. Bunu kuştan çıkartacağız biliyorsunuz. Bu yaz dönemine aslında damın bekçisi olarak kalabilir aslında. Bu <laughs> bekçilik derken olanı da alıp götürmesin. Kızın dişi ya. Normal. Şimdi genelde elvanlarımız var. Sadece birkaç tane postamız kanatlı arkadaşlar. Çünkü diğerlerini kırptık biliyorsunuz. Eski sisteme dönüyoruz tekrardan. Sadece elvan uçuracağız. Bak uçan beyaz yapışkan da İlyas abinin beyaz yapışkanı. Şu en son gelen beyaz yapışkan bak burada. Bak bir gelsin. Şu ilk uçmaz dediğimiz beyaz yapışkan var ya, sürekli takla atan. Beyaz yapışkanlarımızı seviyoruz abi. Bak bak bak, takla atıp gelecek.
Dur şimdi toplu uçacağız. Sen çık. Çık yukarıya çık. Çık. Oo, Taner'in kuşuna çarptı. Dur beyaz yapışkan ne yapacak oradan? Bir çıksa gelse iyi olacak da. Bir kanat vereceğiz sadece ya. Gel beyaz yapışkan. Gel oğlum. Bak geldi aslan parçası. Takımı düşmüş, daha takım çıkartıp takamadık. Dükkanımızda var yoksa. Vallahi şurası biraz karışık ama uçuralım, bir şey olmaz bence ya. Toplu uçarsa sıkıntı olmaz. Heh, hepsini uçurduk vallahi. Dur hepsini bir seyredelim. Kara yapışkanı da uçurduk bu arada. Ters atma. Heh, attı. Neyse açsın, kara yapışkanın içinde rüzgar var. Dur. Kara yapışkan normalde biraz önce kara şapkamız da burada. Koşan dönerse uçar. 3 tane garip, üçü de yan yana bak. Dur kuşa bir yatsın. Aa, sarı bitirle. Gel sen de gel. Bunu unuttuk abiler. Bir dakika arkada. Heh, yat böyle. Heh, kara yapışkan gir sen de gir. Tamam. Bak peşinden yetişiyor. Ama açılacak bu kara yapışkan var ya, zehir gibi olacak. Valla fitilliği de uçurduk. Kuyruğu sarı olan. Silah da sıktılar. Gel. Tamam bu gelsin. İstanbul'u sen de gel. Diğer İstanbul'u sen de gel. Kara yapışkan. Yapışkan nerede? Bir dakika. O buralarda bir yerde hissediyorum bunu. Yapışkan nerede? O buralarda bir yere kondu ama nereye kondu? Dur şu arkaya doğru bir bakalım. Dişimiz var ya, yavrudan çektik ya. Şu göy de bizim değil. Bu arada bizim kuş getiriyor ama. Nereye kondu o yapışkan? O buralarda bir yere kondu da nereye kondu tam olarak şey yapamadım.
Hadi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Allah aşkına selam verdin de duymadım.
He, sıkıntı yok. Aleykümselam. Kara yapışkan nerede la? Gördün mü?
Çocuklara
Yukarıya bak hele.
Ammin nerede dedim de.
He?
Ammin nerede dedim de damla dedi.
He, kara yapışkan Seke'de, ben de kara yapışkanı arıyorum. <laughs> Seke'deymiş arkadaşlar. Şimdi eksik bir şey alalım. Dur herkes indirsin de arkadaşlar. Çünkü herkesin kuşu uçuyor da çok bir şey anlamadık. Şimdi herkes kuşu indirsin, tekrardan toplu bir şekilde uçuralım. Sen ne yapıyorsun?
Allah aşkına.
He dedik bir video çekelim. Çok vaktimiz yok bu aralar.
Doğrudur. Çıkamıyor ki zaten.
He ya, bu aralar çıkamıyoruz.
Eskisi kadar video gelmiyor.
<laughs> Yok. Bir de damla çektik ya hep sürekli. Onun da etkisi var.
Garip mi bu?
Yo, benim kırmızı alaca.
Niye atılıyor ya?
Şurası da insana toplu uçuralım. Şu yukarıdaki kırmızı alaca kiminmiş?
Elvanlar mı
Postaları kırptık hep.
Kırdın mı?
Aynen.
Yeter.
Sadece birkaç tane postamız var içinde. Geri kalan hepsi elvan. Elvanlardan da biraz kırptık tabii ki. Yaz geldi, kuşlar kızdı.
Yeter yeter. Atılmaya
Kuşları kırptık. Kış geldi tekrardan.
bir şey yok.
Şu kuş bizim değil ama.
Kaldırak mı?
Yok yok, bekle, şuradaki kuşlar insin ya.
Damsız hele.
Taner'in büyük ihtimalle o ya.
Olabilir abrak.
Aynen.
Bunu da bırakayım. Adam ışık full namaz.
Onun bile masları güzel ya.
Çok güzel. Kalsan var ya. Bu kalıyor.
Tamam dur, ikisi kalsın. Dur, fitili de kalktı. Heh, fitilli de açılacak. Kara yapışkan bak, kuşlar uçuyor bak.
Sarı kuyruğu yeni bıraktın sen.
He o yeni. İçinde 4-5 tane yeni var.
Hamza. Hamza zaten.
Çok hantal. Neyse dur bak, kara yapışkan bak büyükle uçuyor bak.
Açılır ama. Güzel kuş.
Dur, kara yapışkan da uçuyor.
Yapışırım çenesine.
Beyaz yapışkan alışıyor. Kara yapışkan alışıyor ama bak kuşa. Yele eksik ha daha bir de onun. Maksat biraz açılsın arkadaşlar, kırpacağım onu. Bak bak bak, biraz zorlanıyor ama açılıyor. <laughs> Yelekleri eksik. O biraz daha tamamlansın var ya, mükemmel uçar bak. Şu an güzel uçuyor bak. Değil mi? Sıkıntı yok.
Bayağı iyi maşallah.
Biraz önceki demek istediğim buydu arkadaşlar. Bölükle böyle uçuyor. Kuşları ayırdık ya, postadan kuşun rengi ortaya çıktı lan tekrardan. <laughs> Bak bir kuşa karışınca biraz sıkıntı ediyor sadece kuş. Şunları da biraz daha açarsak var ya iyi olur. Şu üçünü de bir mi uçuralım, ne yapalım? Dur kuşa yapıştıralım. Heh. Bu üçü de bir kalsın, kuşa yatsın. Heh, kuş biraz kısadan alırsa döndürür onları.
Onda abi.
Normalde kara şaflı uçuyor. Dur dur o gelir. Neyse daha diğer kuşu kondurdular. Heh, yapışkanımız da geldi.
Bak.
İtilli de geldi.
Yapışan nereden buldun?
Vallahi denk geldi ya.
Güzelmiş ya arka tepe.
Tepesi olmasa daha güzel de tepesi var.
Ha, olmasa daha iyi olurmuş.
Ha.
Bir benzi de olsa daha iyi olur.
Aynen. Böyle biraz daha tabeye kaçıyor.
Takip gelmedi.
Geldi tamam. Ha bak önde. Ağımız yaşlandı. İspirimiz yaşlandı. Artık bu ikisini yavruya atmamız gerekiyor. Beyaz yapışkanımız artık ihtiyarlamaya başladı. Karanfille genç. Baştan sarı genç. Şaframızı yavrulatmamız lazım. Bunlar hep bu damı 3-4 senelik kuşlarımız. Yani öncesi de artık ne kadar bilmiyorum. Bazı kuşlarımız iri yani yaşlanmış artık. Şu kişbirimiz yaşlı. Şu diğeri bir tane kişbirimiz vardı, eski kişbirimiz. Bu ikisinin yavrusunu biliyorsunuz zaten. Şu kişbirimiz burada. Çarşıyla arasındaki takımları çıkarmışlar ya, nasıl çirkin duruyorlar. Şunun vergimizi ilgi hiç uçmuyordu. Şimdi maşallahı var, zehir gibi güzel bir şekilde uçuyor yani artık. Sağlam daha bir de. Burası posta yeri. Biraz daha yakından sizlere çekelim. Bari sizler de net görmüş olursunuz.
Postalar elvana ayırdık ya. Vallahi elvan da kendine geldi. Posta da biraz kendine geldi. Zaten yer yok diye karıştırdık. Şu an ayırdık. Elvanı bu gidişle belki kırpmayabilirim. Tekleme sıkıntı olanı kırparız. Onun dışında elimden geldiği kadar kırpmamaya çalışacağım. Bak postalar havada kaldı. Bak içine bir tane elvan yok. Daha bu karanfilliden geçen yaz 4 tane vardı arkadaşlar. Bir tanesi sarıydı, dişiyi de kaybetmiştik. Biliyorsunuz zaten. Bir tane kırmızı şunun tekiydi büyük ihtimalle. Maalesef ölmüştü o da. Aşağıya civcivi bıraksam var ya parçalarlarmış kediye bak hele. Kedilere. Allah'tan uymamışım o bir tane civcivi.
Şu tavuğu ne oldu?
O bir tane yavrusu çıkar mı?
Ha.
O alt damda ya.
Alttan mı? Bana ben sistem kontrol edeyim. Niye çarladı?
Arkadaşlar kuş birden çatırdadı. Damatmaca kondu. <laughs> Lan oğlum damatmaca mı konar? Bak.
Dam büyük olduğu için çok normal.
Bak bak konduğu yere bak.
Ha kalktı.
Kalktı. Ben niye bunlar niye birden öyle çatırdadı akşam akşam?
Ben de anlamadım, birden çarladı. Fark etmedim bile.
<laughs> Damatmaca kondu lan. Yunus da bir yerde atmaca geldi. Baksana kuş orta nereye çıktı? Gariplerden bir şey kalktı mı acaba?
Yok. Bence kalkmadı. Sarı burada, yaptan burada.
Neyse uçsunlar. İstanbul'un bir de yok. Tamam o da buradaymış. Kara şafra da o da altta.
Diğer kuşu da burada. Şapka da burada. Haydi karıştılar.
Karışsınlar ya, bir şey olmaz. Rüzgar çıktı gene ya.
Hepsini yapalım.
Aynen öyle vallahi.
Yoksa bu havada hava bile karardı.
Şu bizim mi? Yok.
Alo.
Öpe gelseydi atmacayı yakalardık. <laughs> Şimdi bunları artık kapatalım arkadaşlar. Sabah tekrardan devam ederiz kuşlarla. Dünler kuşumuzu kapattık. Akşam olmuştu zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi tekrardan dama geldik. Sabah yani yavrularımızı bıraktık. Yavruların şimdi çoğunu kapattık. Birkaç tane dışarıda kaldı. 4-5 tane bir yavrumuz dışarıda kaldı. O sıra şarjımız yoktu. Video çekemedik. Şimdi tekrardan dama geldik. Dün mü? Ondan önceki gün de bir tane kuş yakaladık. Onu da sizlere göstermeye hiç unuttum arkadaşlar. Şimdi onu da size gösterelim. Şunu zaten geçen yakalamıştık biliyorsunuz zaten. Bir tane de kırmızı kişbir yakaladık. Nerede? Bir dakika. Dur onu sizlere göstereceğim şimdi. Heh, şurada da. Dur hepsini bir yuvaya koyayım da. Nereye gitti lan? Heh, burada. Bir tane de kırmızı kişbir yakaladık arkadaşlar. Kuyruğu beyaz haşereli. Bunu da geçen gün yakaladık. Yani kuyruğunda 2-3 tane sis var. Yani şey var. Kanatları da bu şekilde kapalı, dişi. Kuş çok güzel. Deseni filan, kuyruğu filan çok güzel. Kafası biraz hafif, biraz toparlak. Yoksa tam post olsa var ya mükemmel olurdu yani. Bak o da burada arkadaşlar. Kuşların çoğunu kırptık zaten biliyorsunuz. Kuşlar nerede? Heh. Uçanlarımız bir bu kadar var. Şimdi bu sezonu bunlarla bitireceğiz artık. Abo. Ardizon artık kızmış. Artık çit olma vakti gelmiş ya. Bunları kapatalım en iyisi. Bak diğeri de burada.
Bunların çift olma vakti geldi artık. Heh, yan yanalar. Bunları artık kapatmamız gerekiyor. Bir İspanyol çütümüz de burada. Seneye Allah'ın izniyle çok güzel çütümüz olacak. Bu çütlerimiz de çok güzel. Buradaki posta uçan çütlerimizi tekrardan uçuma çekeceğiz. Biliyorsunuz zaten. Burada sadece şunu söyleyeyim. Şu İspanyol çütü, ardizon çütü, döşü güllü çütü, liz çütü, kara kişbir kuyruğu beyaz çütü, biraz sarı kişbir çütü olmuş olacak. Güzel birkaç çiftli buraya koymuş olacağız. Bir içeriye bakalım da. Ardizonla şeyi nereye kapatabiliriz? Ona bir bakalım. Dükkana gitmemiz gerekiyor. Bunların yemini verdim ben sabah. Sarı kişbirle sarı kişbir çiftini şuradan çıkarmak zorunda kaldık. Şu beyaz yeisle şu ikisi yavru büyüdüğü için yeni bir yer alacak. Yeni bir yerde gittiler. Şu en köşedeki sandık var ya, o köşeyi aldılar. Orada da iki tane şey var. Küçük yavru vardı şu çütlünün. Bu çütlü de bunlardan korktuğu için, baş edemediği için şu dişi de yavrunun bir tanesinin kafasına hep kanatmıştı. Yani vuruyordu, sürekli atıyordu. Baş edemedik. Bunların da yavruları var. Bunları da ayrı kapatamadık. Mecburen sarı kişbir çütünü yerinden ettik. Diğer tarafların hepsi dolu. Bak şurası dolu. Onun üstü dolu. Şurası dolu. Şurası dolu. Şurası dolu. Orada sarı kişbirler vardı. Burası dolu. Diğer taraf dolu. Ve bura dolu. Ve mor çütlüsü burada. Bunlar burada. Bunlar da burada. Yukarıların da birkaç yeri açık sadece. Mor çütlerimiz de burada yumurtada yatıyor. Ne oldu? Bunları biz elimizden büyüttük ya arkadaşlar. Yunus'tan ben. Bizi biliyorlar yani. Bak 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 bak. Acıktın mı sen? Yemlikten yememiş. Bu da kötü aslında. Şu an ben bugün vermeyeceğim bunlara. Yemlikten yemeyi öğrensin. Çünkü sürekli benden de beklerse sıkıntı. Bak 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 bak. Bak ayağıma çıktı bak.
İn lan in. Bu şekilde. Şimdi bu sarı kişbirler şu an yer arıyor. Ardizonları da bir yere kapatmamız lazım. Nereye? Şurası İspanyolların yeri. Şu iki yeri de şunlar almış zaten. Bir burası boş. Burası Milamans'ın yeri. Şu köşede şunların yeri. Sadece burası boş. Bir bura boş. Bir de şurası boş. Ardizonları nasıl edek? İstanbul kuyrukları var ya. Oradan çıkartak. Onları şuraya koyalım arkadaşlar. Şuraya kapatalım. Oraya da ardizonları koyalım. Ne diyorsunuz? Öyle yapalım mı? Aynen ardizonları oraya koyalım. Şunların yerine. Bugün orayı şimdi değil de akşam koyalım. Güzel bir şekilde boşaltalım. Orayı temizleyelim. Bunları şu üste alalım. Ardizonları da oraya koyalım. Aynen. Ardizonlar atkını bitirdi. Son atkını temizledi. Hayvanın ağzında sırtında tüy bırakmadım lan. Bu minnoş da artık dolanıyor. Bunların yeri de boşaldı aslında. Tek şu yavru giriyor buraya, şu köşeye. Ve İstanbul kıl kuyrukları da buraya alabiliriz. Aynen. İstanbul kıl kuyruğu da buraya alabiliriz. Bak bak gene ayağıma çıkmış. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna geldik. Hadi hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.